Ben de olsa bu kadar çalışmaz ya. Bak bak izliyor. Ne izliyorsun acaba sen orada? Allah'ını seversen ya acaba ne izliyorsun? Çok merak ediyorum yani. Arka sokaklar mı izliyorsun kardeşim sen orada ya? Ya sabır ya Rabbim ya sabır ya. Selamünaleyküm dostlar. Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanı. Bir şövalye bırakalım böyle. Bu adam ne yapıyor? Troll bir desteğiyle karşı karşıyayız galiba şu an değil mi? Öyle bir şey herhalde. Yok bu adam harbiden deli. İnşallah sövdürtmez kendisine ya. Tamam şuradan da beleşe bir kuleye vuralım bari. Oo, Allah bereket versin. Niye böyle bir şey yaptı onu da anlamadım da. Garip bir destesi var adamın ya. Şimdi bir buz, domuz binisini çıkardım ama adam herhalde bir tane daha kule atacak oraya. Evet, tahmin ettiğimi yaptı. Şimdi bir çarpma atalım. Tamam, güzel oldu. Şimdi okçuları iskeletlerle beraber tutarız. Gelsinler yavaş yavaş. Hadi hadi. Bugün inşallah geleceksiniz. Tamam. Buz ruhunu çıkartmak zorunda kaldım yoksa kuleye hasar yiyecektik. Maçı kaybetsem de çekip atacağım ya. Yok Kardo olmuyor böyle çünkü. Bu arada arkadaşlar çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Bunun için gerçekten çok teşekkür ederim. Harbiden beni çok mutlu ediyorsunuz. Sağ olun, var olun diyorum. Allah bereket versin. Bizim Mega'yı da iki kule görüyor ama sıkıntı yok. En azından kuleyi aldık. Çok güzel oldu. Vur bakayım ona da. Üfürükçüye aferin. Aferin kızıma benim. Aferin fıtı fıtı. Tamam sıkıntı yok ya. İstediği kadar atsın onu. Şöyle bir iskelet bırakalım. Bu niye ana kulesinin arkasına attı ki? Ben orada oynamayacağım ki. Sağ taraftan oynayacağım ben. Şöyle bir çarpma. Artı buz ruhu. Tamam. Tamam sıkıntı yok ya. Olur öyle şeyler. Biz yine sağdan oynamaya devam edelim de. <clears throat> Bu da şey yapmasın. Tamam. O şimdi kuleye gelecek. O yüzden iskeletleri bıraktım. Tamam sıkıntı yok. No no. No problem. Bir çarpma. Eyvah. Geliyor gelmekte olan. Tamam bir mega şövalye daha bırakalım. İki tane mega şövalye tutabilirse helal olsun. Ben de maçı salmaya hak etmişim demektir yani. Tamam güzel oyundu. İyi oyundu, iyi oyundu. Sal artık. Sal artık, ben de maçı kapatıp evime gideyim hadi. Tamam. Aferin oğlum. Hadi tamam sen şimdi çok oynadın. Hadi sen in. Azıcık da abi pinsin. Hadi. Ama sen ineceksin ki abi pinecek. Vay ne salmıyor da be. Ne inat ettim be kardeşim be. Ne inat ettim be. Ben sana sol kuleyi satar, salarsam benim de götümü... Ayıp. Ayıp denen bir şey var. Salmayacağım. Vermeyeceğim oğlum o kuleyi sana. Lanet ettim o kuleyi sana. Vermeyeceğim. altı yüz bir canla kuleni vermiyorsun bana ya. Bu nasıl bir savunma? <laughs> Anlamadım yani. Çanakkale'yi mi savunuyorsun be mübarek?
Tamam, lanet olsun kupa serüvenine devam ediyoruz. Çok sıkıntılı geçiyor bu aralar. İşte yorul, yorguluyor, yoruluyorum. Konuşmayı da unutuyorum, evet onu fark ettim. İşte yoruluyorum. Akşam geliyorum, video çekmeye çalışıyorum. E, video çekmeyi de seviyorum. E, seviyorum ama e, adam akıllı oynayamayınca pek eğlenceli bir şey de çıkartamıyoruz. Tamam, kırgır şamata eyvallah bir şekilde geçiyoruz ama diğer türlü yani azıcık da kazanmamız lazım ki bir boka benzesin. E, kazanmadıktan sonra bir anlamı kalmıyor çünkü. Mega şovalye bırakalım şu yine şarjlanıp kuleye vurmasın ya. Hmm. Bu adamla tamam, beleşten kuleye de vuracağız mı diyecektim. Yok. Hadi fişekçi yap sen şovunu da. Ben de diyordum var ya ne güzel buradan şimdi beleşten kuleye de vururuz herhalde değil mi? Eh be. Nerede bizim hayaller silah, siyah poşeti. Eyvah. Şöyle bir çarpma atalım bari. Bir diyecektim yok. Tamam, çok vurmadı en azından yani. Büyük basar vermedi. Bizim fişekçi de kuleye kadar gidip vurursa bir kere Allah bereket ver hesabı düreriz. Diyecektim. Evet, dediğimi de yaptı. Şimdi adamda inşallah balon yoktur ya. Balon varsa çünkü bir tık sıkıntı olacak benim için. Yo gerçi kelebeklerle falan tutarız ya. İnşallah evrimci, evrimli bu şarapçıdan yoktur. Evrimli şarapçı çok can sıkıcı olmaya başladı benim için. Çünkü e, Mega Gay'den başka elimde onu durdurabilecek adam akıllı bir kart yok. Neyse bir binici atalım arkadan havai fişeği. Havai fişek. Havai fişek. Bir şey diyeceğim. Adam niye bu kadar geç oynuyor lan? İnternete mi çekmiyor acaba? Neyse benim için sıkıntı yok canım. Ben saplar geçerim. Ölmüyor be. Karakterin güzelliğine bak be. Aslanım benim Mega Gay be. Seni normalde kimse sevmez ama ben seviyorum. Gerçekten değerini bilmiyor kimse. Bir de oradan zıplarsan. Oh işte bu. Ben de diyordum şimdi bu ibne herif ee, <laughs> şey çıkartır. Zıplama. Oradan da zıplamazsın ama be. Tam kule zıplamasın diye şöyle bir şey yaptım ama sanırım sanırım bir tık yaprağı yemiş olabiliriz. Çok fazla hasar vurmasınlar diyecektim. Tamam, sıkıntı yok ya. Savunabildiğimiz kadar savunduk da bu oduncu şerefsiz ne yapıyor böyle? Kaç kere daha vuracak çok merak ediyorum. Bir buz ruhu bırakalım şuradan. Hmm. Mega şovalye. Hemen şöyle bir havai fişek bırakalım. Havai fişek ne ya? Havai fişekçi. Daha doğrusu bu teröriste benziyor. Ona zıplama be. Ulan yanlış kart attık. Allah kahretmesin. Yine yanlış bir kart daha. Mega'nın yetişmesi lazım yoksa ben yarrağı yedim burada. Ama yemek de istemiyorum açıkçası. O yüzden <coughs> şöyle bir iskelet bırakalım. <clears throat> Şöyle bir de top. O daha fazla şarjlanıp gelmesin. Yoksa o kuleyi tek başına namussuz alır. Oo çok iyi ya. Bir gram kala şarjlan da gel vur. Oh ne güzel. Hayat sana güzel yemin ederim be.
Vur oğlum bir iki kere kuleye de bari içimiz rahatlasın, ferahlasın azıcık içimiz be. Bu şerefsizlerden bize pek bir huzur yok şu an. Bir buz ruhu. Tamam güzel. Oldu diyecektim. Şöyle iskelet o yine şarjlanıp vuracak yoksa ibne. Tamam. Güzel oldu bu. Arkadan şöyle buz binici. Buz binici ne lan? Oğlum şu an yeni bir kart ürettim he. Buz binici. Ben çıkardım. Tamam, eğer birisi çalarsa ee, şeyi bende. Hakkı bende. Oh siktir, çok iyi. Kuleyi de aldık. Fark etmedim he. Buz binici. Yeni evrimli kart. <laughs> Abi harika ya. Tamam, birisi Clash Royale ismi falan çalarsa büyük ihtimalle telefonlarından şu an beni dinliyor. Çok üst düzey bir oyuncu olduğum için yapmadığı şey yok, yapamayacağı şey yok bu Clash Royale şerefsizinin. Bu arada ücretsiz kartlar gelmiş. Ücretsiz dedim yani üç beş kuruşa bedava kartlar veriyor. Allah bereket versin diyelim. Onları bir alalım şimdi. Zaten tazı oynamıyorum. Almaya da gerek yok. Son bir maç daha atalım. Güzel gidiyoruz şu anda. İnşallah diğer maçı da kazanırız. Aslında ben burada çok fazla kaybetmiyorum. Benim kaybettiğim yer lig. beşinci lige ulaştım ama e, şimdi adamın binası on dört. Benim kartların seviyesi on iki on üç. Adam akıllı bir kart yok elimde. Yani rakibe bırak atak yapmayı, savunma bile yapamıyorum. Olmuyor yani. Kartlarım yarı yolda gidene kadar eriyor gidiyor yani. Çerçöp oluyor. Şöyle bir çarpma atalım da bari. Biraz daha geç atsaydık diyecektim de neyse, sıkıntı yok. Bir havai fişekçi. Tamam, yan yan geldi. Yan yan, yan yana alırız şimdi. Bir buz büyücü. Buz büyücü. Oğlum ben bu aralar harbiden değişik değişik kartlar türetmeye başladım. O bir şey orada bayağı vuracak değil mi? O utanma, utanması yok ki. Vurmaya da devam ediyor hala. Yok bu böyle utanmaz işte. Tamam. Onu ona yem etmeyeceğim. Ben sıkıntı yok. Allah'tan kelebekler vuruyor. Oh, kelebekler var. Tek başına ne iş çıkardı orada be. Aslanlarım benim be. Yani kelebeklerim benim be. Güzel. Güzel, Allah bereket versin. Şimdi iskeletleri şöyle bir çıkartalım. Sonra onlar biraz fişekçi gelsin azıcık diyecektim de. Çok erken attık. Ben namussuz fake attı bana, gördünüz mü orada? Ben geliyor zannettim. O yüzden bıraktım ama meğersem gelmiyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Orada Mega'yı da vurduk. Mega ne lan? Şeye de vurduk. Ee, daha amına kodum karakterin ismi neydi ya? Ha, Mini Pekka'yı da vurduk. Güzel oldu diyecektim. Ama konuşamadım. Yani o kadar halsizim, o kadar dermansızım ki anlatabilirim. Tamam, bir çarpma şöyle bir de iskelet bırakalım. Çünkü iki vuruşa direkt topun seviyesi on üç olduğu için direkt eritiyor. Ben bu arada kartların üç tanesine şeye bastım. Ee, seviye yükseltme iksiri var ya üç saatlik. Onu bastım, yoksa diğer türlü hiçbir alt yapamayacaktım. Tamam, bir domuz binicisi arkasından şöyle bir havai fişek. Yani teröristler. Oradan beleşe de kuleye vurduk birkaç tane ama fişekçininki pek bir iş, pek bir işe yaramıyor. Salacak mı onu? Harbiden saldı he. Allah razı olsun. Şöyle bir buz ruhu. O biraz daha gelsin diyecektim de. Beleşten kuleye vurma, Allah belanı vermesin be.
Tamam neyse, yapacak bir şey yok şu an. Oh çok güzel oldu. Allah bereket versin. Vay ibne vay. Vay ibne vay ama ya. Ya fişekçi sen ne yapıyorsun? Kime gidiyorsun? Allah'ını seversen ya. Senin öldürmen gereken kart kim? Sen kimi öldürüyorsun? Ya bırak ya. Ya ben diğer fişekçiyi öldürsün diye saldım onu. Amına... Ya sikemesin, siktiremesin. on üç saniye kaldı. Buradan da başını alırız ancak. Bir maç daha atalım. Vallahi içimde kaldı ya. En azından sonu bari. Yani ilk maçı kaybetmekle bitirdik. Bari son maçı kazanmakla bitirelim. Yani son maçı kazanalım bari. Aslında orada salak gibi fişekçi atmak yerine top atsaydım daha iyiydi. Fişekçi beni çok hüsrana uğratıyor bu aralar. Pek hayra alamet değil bu. Lezbiyen midir, ne türdür o da belli değil zaten de neyse. Soldan bir fişekçi bırakalım. Sevmiyoruz mevmiyoruz ama yine de muhtaç gibi oynuyoruz vallahi ya. Fişekçi bir tane daha salladı da bari. Bir boka benzediğin belli olsun. Vay orospu çocuğu. Şöyle bir şövalye bırakalım bari. Fişekçi oradan beleşe beleşe vuracak. Amına kodum fişekçisi, ben bilmiyor muyum seni? Şimdi rakipte ya bu. O yüzden böyle beleş beleş çalışıyor. İbne fişekçi bak nasıl çalışıyor. Bak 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 bak. Bak bak nasıl çalışıyor bak. Ben de olsa bu kadar çalışmaz ya. Bak bak izliyor. Neyi izliyorsun acaba sen orada? Allah'ını seversen ya acaba ne izliyorsun? Çok merak ediyorum yani. Arka sokaklar mı izliyorsun kardeşim sen orada ya? Ya sabır ya Rabbim ya sabır ya. Kelebeğe bak, kelebeği görüyor musun? Tek canlı iş yapıyor karakter. Sen sövdürecek kendisini ya. Megacım vallahi sana güvendim şu an bir tık. İnşallah sen de beni üstüne uğratmazsın. <laughs> Allah'ım ya. Kartlarla kavga ediyoruz şaka gibi. Kafayı yiyeceğim en sonunda. Tamam, iksir kârına geçtiğimize göre artık paso dalabiliriz böyle. Tamam sıkıntı yok diyecektim. Ya buz büyücüsü var ya, sana da sövesim geliyor bu aralar. Ya bak kartımı öldürsün, Pekka atsın kartımı öldürsün eyvallah, onunla yine sıkıntı yok ama şöyle kartlarımı yavaşlatıyor. Vallahi deli oluyorum ya. Abi benim kartlarımı yavaşlatma ya. Sal benim kartlarımı. Öldür, kes, ne halt ediyorsan et ama benim kartımı yavaşlatma abi, deli oluyorum ben. Neyse sağdan bir at, atak yapalım bari soldan. Sağ diyorum, solu gösteriyorum. Ben de Muhammed Ali miyim neyim bu aralar. Pe ipi... <laughs> Amına koyayım. Yiyeceğim ya. Şöyle mega şövalye atalım bari. Orospu çocuğun elindeki kartlar bitmiyor ki. Yok bitmiyorlar yani. Nasıl bir ibneyle savaşıyorsak artık.
Abi artık salın da bitireyim şu maçı, kurban olayım be. Ya Allah aşkına bitireyim. Nasıl bu çocukları ya? Oynadığı karta bak. Piç. Sonra ben sövdü oluyorum. Ya ben bu kartla oynayayım, oynayayım da millet bana sövmesin. O ne güzel dünya vallahi. Uzatmalara gitsin hiç istemiyorum ya. Kartların da bir etkisi yok ki abi hani. Ben buradan artık fişekçi iş yapar diye düşünüyorum. Oh Allah bereket versin sonunda. Vallahi sonunda yeter. Gına geldi be. Amına koyayım. Ben şimdi bilmiyor muyum bu adamın toksit emoji atmasını ama gerek yok. Niye? Teşekkürler. <laughs> Abi çok iyi ya. Kafayı tırlattık. Gülüşüm değişti. Konuşmam değişti. Ben kendimde değilim bu aralar. Pek sağlığım yerinde değil. O yüzden bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Buraya kadar video izleyen oldu mu bilmiyorum. Ama izleyen varsa canı gönülden teşekkür ederim. Video hakkında, oynayışım hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları, bunları lütfen yorumlara yazın. Ne bileyim bu muhabbet konusunda olur. İçerikler hakkında olur. Tekrardan teşekkür ederim. Başka diyeceğim bir şey kalmadı. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.